Her gün başka oyunlar oynanıyor yeryüzünde. Yıllardır afişte kalan bizim oyunumuz. Sen bütün güzelliğinle her gece sahnedesin. Dekor durmadan değişiyor. Ama hep aynı müzik. Denizin açılıp açılıp vurması kıyılara, suyun damlaması mermere ağır ağır, rüzgarların esmesi dağ başında, kıyıya düşen bir taşın yankısı ya da bir mum alevinin o tiz sesi. Hala kulaklarımda. Seni görebildiğim kadar duyuyorum. Hadi oyna, hadi konuş. Bu oyunun tek seyircisi benim ve avuçlarım kanayıncaya kadar seni alkışlıyorum. Her parmağına bir övgü yazsam yetmez. Güzelliğini anlatmaya ömrüm kafi değil. Sen aynaya bakınca bir başkasını görürsün. Bir başkası tarar saçlarını karşında. Sen güldükçe güler, ağlar sen ağladıkça aldatır seni. Oysa ki benim bütün aynalarımda sen varsın. Güzelliğini yalnız ben görebilirim dünyada. Yalnız ben bilirim gözlerinin rengini, yalnız ben. Ve seni yaratan Tanrı'ya inat, her sabah seni ben yaratırım yeniden. <laughs> Benden yapamayacağım bir şey iste. Hani yapamayacağımı sandığın bir şey. Hani masallarda kaftanın ardında bir dev vardır ya. Hı. Dilersen onun gözlerini çıkartıp getireyim sana. Hani aşılmaz dağlar, denizler vardır. Sen istersen aşılır. Gücüm oynatır dünyayı yerinden. İste. Sana kutuplardan kar getireyim. Dilersen Gobi çölünden bir avuç kum. Düşün. Düşün de söyle bana. Sevgimin yüceliğini bilesin istiyorum.